Doğasını dinliyorsun. Burada çok güzel bir doğa var, farkında değilsin.
Biz haber çekiyoruz.
Evvela ilçemizde çoğu projelerimiz arasında bisiklet yolu yapma aşaması başlangıcındayız. Haliyle bu konuda bizleri de teşvik eden ve bizlere yol yardımında bulunan aktivist Rahile Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Malumunuz ilçemizde ve diğer yerlerde de olduğu gibi trafikte sağlıklı bisiklet yolunun yapılması zaruriyet arz etmektedir. Bu konuda şu anda başlangıcı yapmış olduğumuz yolumuzu Allah kısmet ederse 10 kilometre kadarını götürmeyi hedefliyoruz. Bu konuda karayollarıyla birlikte istişare halinde bu hizmetimizi gerçekleştireceğiz.
Böyle tur atar.
Ama bu yollar yapılınca siz daha rahat edeceksiniz. Olacak.
Dönüş yapın. Gelin bak.
Korkut'ta bir test sürüşü yapıyoruz. Belediyesi'ne teşekkür ederim. Şu an bisiklet yolu yapımı devam etmekte. Bir test sürüşü falan yaptık gençlerle. Çok mutlu oldum. Şimdi buradan ayrılacağım. Son kez bir kez daha bakayım dedim bu yollara. Evet, yapımı henüz devam ediyor. Çok teşekkür ederim. Korkut bir bisiklet cenneti olacak. Buna inanıyorum.
Gidebiliriz. Aa, canavarlar geldiler.
Yol bitecek.
Bak bisikletçiler geldiler.
Yol kısa sürede bitecek biliyorum.
Bisiklet yolu çok güzel. Teşekkür ederiz.
Bisiklet yolu için Korkut Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Daha rahat yollarda gidebiliriz. Böyle sorunlar için Korkut Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Görünmez, görünmez. Bak bu da çalışıyor.